E, merhaba. E, bu kanalda ben kendi finansal e, özgürlük yolculuğum ile alakalı daha önce bazı videolar çekmiştim. Yatırım ve Borsa e, isimli bir oynatma listem var. Finans ve Borsa isimli. E, şimdi borsa ile alakalı çeşitli düşüncelerimi daha önceden paylaştım. Para yönetimi ile alakalı e, düşüncelerimi paylaştım. Şimdi yatırım fonları var. E, dünyada çok yaygın bir şekilde insanların e, birikimlerini, tasarruflarını e, yatırdığı ve yıllar boyunca emeklilik için o paraları biriktiriyor veya daha iyi bir e, finansal birikim için e, bu birikim yapıyorlar. Şimdi Türkiye'de de yatırım fonları son e, beş on yılda aslında çok arttı. E, buraya ilgi de arttı. Çeşitli bankaların e, ve portföy yönetim şirketlerinin fonları da çok arttı. Her ay yeni yeni fonlar çıkmaya başladı. Şimdi benim aslında finansal varlıklarımla alakalı ilk e, başlangıç noktam Borsa İstanbul'daki bazı hisseler oldu. Hisseleri aldım, sattım. E, bunun dışında paramı faize yatırdım, para piyasası fonuna yatırdım, çıkardım. E, ama fonları biraz daha geç keşfetmiştim. iki bin yirmi iki gibi, iki bin yirmi üç gibi çeşitli fonları araştırıyordum. E, fon yatırımları yaptım, daha sonra sattım bazılarını. E, şimdi bazı e, fonlar hakkında konuşacağım. E, Türkiye'deki yani Tefas'ta işlem gören ve hepimizin alabileceği fonlardan bahsedeceğim. Bir yandan da fonlarla alakalı genel düşüncemi söyleyeceğim. Şimdi biraz tarihsel bakmak gerekiyor bu işe. E, fon dediğimiz şey aslında e, bir para havuzu. O havuza paramızı koyuyoruz ve o havuzu yöneten birisi var. Bizim adımıza yönetiyor, bizim paramızda. E, ve ne kadar iyi yönetirse onun için iyi. Çünkü o ne kadar iyi yönetirse o kadar komisyon oranı, yönetim ücreti olarak daha fazla kazanç sağlamış olacak. Şimdi ilk önce yatırım fonları e, coğrafi keşiflerden sonra denizcilik ve gemicilik şirketleri çok arttığı için e, çeşitli Avrupa'daki armatörler var, e, gemi sahipleri ve bu gemi sahipleri yeni gemileri inşa etmek için e, insanlardan para topluyorlar ve insanlara şunun karşılığında para topluyorlar. Yani ben bir yeni bir gemi daha inşa edeceğim. E, bu geminin e, karının şu kadar kısmında sen ortak olacaksın, bana şu parayı verirsen gibi. Şimdi e, bu insanlara çok cazip geliyor aslında. Çünkü hani bir ailenin e, gemi yapması veya bir gemiyi imal ettirecek gücünün olması çok zor. Ama bir sürü aile, işte Avrupa'daki yüz tane aile bir araya gelip e, bir gemiyi sefere çıkartıp o geminin yapmış olduğu ticaretten pay alabiliyorlar. Bu insanlara çok e, cazip geliyor. Bunu yapmaya başlıyorlar ve bu sayede fonlar kuruluyor. Bir yandan da şirketler sürekli artmaya başlıyor. E, bunların en ünlüsü Doğu, İsta-, Doğu Hindistan, e, East Indian Company, yani Doğu Hindistan Kumpanyası şirketi. E, Amsterdam limanında, Amsterdam borsasında işlem görmeye başlıyor bu şirketin hisse, hisse senetleri. E, bunun gibi bir e, gemicilik şirketleri, daha sonra madencilik şirketleri, işte sanayi devrimiyle beraber enerji şirketleri, kömür, e, bunların hepsi e, fonlarla büyüyor, fonlarla e, gelişiyorlar ve e, fon kültürü Avrupa'da, Amerika'da yayılmaya başlıyor. Şimdi ben fon kültürünün, yani fon mantığını e, beğeniyorum. Neden? Çünkü e, paramı yönetmek için birine ödünç veriyorum ama bu ödünç verdiğim kişi de o alanda çok uzman, profesyonel birisi. E, benim paramı yönetiyor e, ve şöyle bir şey var. E, fonlar sayesinde çeşitli ilgi alanlarınıza göre çeşitli yerlere yatırım yapabiliyorsunuz. Şimdi birkaç fondan bahsedeceğim. Aslında bayağı bir fondan bahsedeceğim. E, mesela Türkiye'de S A S diye bir fon var. S A S kodu. E, Akbank'ın bir fonu bu. Şimdi S A S fonu e, Sabancı Topluluğu Şirketler Endeksine, yani Sabancı Topluluğu'nun şirketlerine yatırım yapıyor. Şimdi bu fon bir lira on üç kuruş. Yani siz bir lira on üç kuruşluk bir tane fon aldığınız zaman e, Sabancı Holding'in Akbank gibi, Enerjisa gibi, bunun dışında AGESA Hayat Emeklilik Sigorta Şirketi gibi, e, Akçansa Çimento Şirketi gibi, yani Sabancı Holding'in birçok şirketine otomatikman yatırım yapmış olursunuz. Çünkü bu fon, siz e, para yatırdığınız zaman fona, fon yöneticisi gidip sizin yatırdığınız e, miktarlarla gidip bu şirketin hissesini alıyor. Akçansa'nın hissesini alıyor. Enerjisa'nın hissesini alıyor. Bir sürü Sabancı şirketi var biliyorsunuz. E, bu fon ile yaklaşık on on beş tane otomatikman çok büyük şirkete yatırım yapmış oluyorsunuz. Tabii şu an faizler çok yüksek olduğu için bu şirketlerin hisse senetleri doğal olarak artmıyor. Yani insanlar parasını faizde tutuyorlar. E, zaten şirketlerin kendisi de e, ticari e, kredi bulmakta çok zor, yani çok yüksek oranda faizle e, krediye eriştikleri için şirketler de zorlanıyor. Doğal olarak şirketlerin bilançosu da çok iyi gelmiyor ve şirketler borsada çok artmıyor. Yani dolayısıyla enflasyondan korunamayabiliyorsunuz. E, bu tabii dönemsel bir şey. Yoksa Sabancı şirketleri aslında iyi yönetiliyor. Şimdi S A S fonu bir yıl önce alsaydık yüzde beş zarardaydık. üç ay önce alsaydık yüzde on dört zarardaydık. Tabii on dokuz Mart Ekrem İmamoğlu olayları var bunun içinde. Ee, bir haftada, son bir haftada yüzde sıfır virgül otuz dört artmış. Ee, ben bu videoyu e, Mayıs ayının on birinde çekiyorum. on bir Mayıs'ta çekiyorum. Şimdi benzer bir fon, e, Yas fonu, Koç Holding İştirakleri fonu, Yapı Kredi'den. E, bir başka fon da T M G diye bir fon, İş Bankası'nda. Ben bu fonu zamanında aldım, sattım. Şimdi T M G İş, İş Portföy Yabancı Hisse Senedi fonu. Şimdi bu bu portföy, e, bu fonda şöyle e, bahsedeyim. Mesela yüzde altı nokta bir V K T X diye bir e, şirket var. V K T X diye. Bu şirket Kanada borsasında, Amerikan borsasında işlem görüyor. Genetik mühendisliği üzerine çalışmalar yapıyor. Bu şirketin hisse senetleri çok düştü geçen e, aylarda. E, bunun dışında Google, Alphabet, Amazon, Nvidia bu tür şirketlere yatırım yapıyor bu fon. E, T M G fonu da e, son bir yılda yüzde on altılık bir getiri e, vermiş. Yani aslında bu gene enflasyonla karşılaştırdığımızda, faizle karşılaştırdığımızda çok düşük bir getiri olarak e, bize kalıyor. Bunun dışında Akbank'ın A F T fonu var. A F T fonu da yabancı şirketlere yatırım yapan bir fon. Ee, Amerika'nın en büyük şirketlerine yatırım yapıyor. Yani gene Amazon, Apple, Tesla gibi şirketler. T F F fonu var Türk Ekonomi Bankası'nın. Ee, Türk Ekonomi Bankası'nın bu fonu da Amerika'daki E T F'lere direkt yatırım yapan bir fon. Ee, ben daha önceden işte bu fonların hepsini aldım. Ee, sonra işte Türkiye'de faizler çok yüksek olduğu için sattım. Bunun dışında çeşitli fonlar var. Mesela T O T, T E P Portföy Özel Sektör Borçlanma Araçları. Özel sektöre doğrudan e, para veriyorsunuz ve bu parayı faizle geri alıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Yani özel sektör tahvillerine e, yatırım yapıyor. Bunun dışında G bir e, fonu var. Garanti Portföy'ün borçlanma araçları fonu. Benzer bir fon. Şimdi Invea Portföy'ün kira sertifikaları fonu var. I V sekiz yüzde kırk beşlik bir getirisi var son bir yılda. Z P G aynı şekilde kira sertifikaları fonu. Şimdi kira sertifikaları demek şu aslında. İslami bankacılıkta, yani faizin haram olduğu bir bankacılık sisteminde e, insanlar hani bu faiz hassasiyeti olanlar paralarını faiz içeren fonlara değil de kira sertifikası dediğimiz, yani çok büyük bir mesela A V M düşünün. O, o A V M'yi geçici süreliğine kiraya veriyorsunuz. Ama kirayı bir milyon parçaya bölüyorsunuz mesela. bir milyon tane kira sertifikası çıkartıyorsunuz. O kirayı bir milyon tane kira sertifikasını satıyorsunuz birine geçici olarak. Daha sonra geri alıyorsunuz. Bu aradaki süreç, yani satım ve alım arasındaki süreç sanki ters repo repo gibi, faiz gibi e, kazanç sağlamış oluyor. O yüzden kira sertifikaları da faiz hassasiyeti olanlar için e, alternatif bir fon. fon. E, ben zamanında mesela I J P diye bir fona da yatırım yapmıştım. I J P'nin de son bir yıllık getirisi yüzde otuz altı. I J P İş Portföy'ün blockchain teknolojileri fonu. Şimdi blockchain teknolojisi bildiğiniz üzere kripto paralarla alakalı. Kripto paraların e, gönderimi, saklanması gibi şeyler blockchain teknolojisi diyor. Blok zinciri teknolojisi. Şimdi e, Türkiye'deki fonlar yasal e, mevzuat gereği direkt kripto para alamıyorlar. Yani biz bu I J P fonunu aldığımız zaman, İş Portföy Blockchain teknolojisi fonunu aldığımız zaman e, blockchain e, teknolojisine yatırım yapıyoruz. Yani bu teknolojiyi e, geliştirmeye çalışan şirketlere yatırım yapmış oluyoruz. Yani kripto para almış olmuyoruz. Çünkü şirket e, fonlarımız bizim e, şu anki sistemde, şu anki yasal mevzuat gereğince kripto para gibi varlıklara yatırım yapamıyorlar. E, her fonun bir mevzuatı var, iç tüzüğü var. Buna göre yatırım yapması gerekiyor. E, bunun dışında birkaç fondan daha bahsedeceğim. E, mesela son bir yılda yüzde altmış gibi çok güzel bir getiri yapmış bir fon var. E, A, A, A H U e, kodu, ya A H U Atlas Portföy birinci Özel Sektör Borçlanma Araçları Fonu. Bu fonda da özel sektöre de oradan e, faizli borç para veriyorsunuz gibi. I J C diye bir fonumuz var. Şimdi I J C fonu İş Portföy'ün yarı iletken teknolojisi fonu. Şimdi bu fon e, son bir yılda yüzde iki negatif e, getirmiş. Eksi yüzde iki. E, Yani yarı iletken teknolojisi aslında yeni yeni emekleme aşamasında bir teknoloji olduğu için bazı şirketler e, ilk başta çok yükseldi. E, çok balon gibi şişti Amerika'daki Amerikan borsasında, Avrupa borsasında. Sonradan düştüler. Büyük ihtimal I J C fonu da bu düşüşten etkilendi. E, I J C fonunun içinde mesela e, yüksek riskli bazı hisse senetleri var. E, son olarak bir tane daha fondan bahsedeceğim. E, bu da Ata Portföy'ün U R A fonu. U R A, yani uranyumu büyük ihtimalle referans aldılar bu fonun ismini yaparken. Nükleer enerjiye yatırım yapıyor. E, bu fonu ben e, beğeniyorum. Şöyle beğeniyorum. E, nükleer enerjinin e, önümüzdeki gelecekte çok önemli olacağını düşünüyorum. E, ben enerji konusunda e, rüzgar enerjisi gibi, güneş paneli gibi şeylerin asla yeterli olmayacağını, yani matematiksel olarak zaten yeterli olmayacağını herkes biliyor da e, işte biraz insanın hoşuna gidiyor. İşte rüzgar türbini dikeceğiz, işte rüzgar gelecek onu döndürecek de o enerji bize işte elektrik enerjisi olarak gelecek. Ya bunlar mümkün değil. Güneş paneli, rüzgar türbini, bunlar kendi maliyetlerini, masraflarını bile çok zor karşılıyor. E, dünyanın her yerinde nükleer enerji santralleri olacak önümüzdeki elli yılda bence. E, ve bu nükleer güç ile teknoloji, inovasyon devam edecek. Zaten yapay zeka teknolojisi çok yüksek oranda enerji emiyor. E, çok yüksek bir enerji ihtiyacı var. Ben Ata Portföy'ün U R A fonunu, Ata Portföy Enerji Değişken Fon e, isimde ama nükleer enerjiye yatırım yapıyor. Bu fonun izahnamesini incelediğiniz zaman e, nükleer enerji öncelikli. Tabii isim olarak nükleer enerji fonu ismini alamamışlar. Bu fonun yöneticisini YouTube'da ben konuşmanı dinledim. E, çünkü e, TEFAS yani TEFAS'taki kurallar gereğince nükleer enerji gibi bir kategori yok. Dolayısıyla enerji değişken fonu ismini almışlar. Ama yatırım odaklarında nükleer enerji var. Zaten fonun kodunu U R A olarak seçmişler, uranyumdan dolayı. Ben bu fonu da beğeniyorum. Uzun vade yatırım yapılabilir. Kısa vadede ne olacağı belli değil ama çok uzun vade ben nükleer enerjinin önünün açık olduğunu düşünüyorum. E, Deniz Portföy'ün Eurobond fonu, D B H fonu da e, Eurobondlar için bence güzel bir fon. Yani hem döviz cinsinden hem de e, faiz e, cinsinden para kazanmak için önemli bir alternatif. E, tabii şu anki konjonktür e, para piyasası fonlarını daha mantıklı yapıyor. Yani ben de para piyasası fonundayım ağırlıklı olarak. Çünkü e, çok yüksek bir faiz var Türkiye'de şu an. E, repo faizi yüzde kırk dokuz, politika faizi yüzde kırk altı, e, haftalık fonlama yüzde kırk sekiz civarında. E, ben yani bir milyon lira yatırdığım zaman şu an para piyasası fonuna bunu bir on, on ay içinde, hatta on bir ay içinde bir buçuk milyon lira yapabiliyorum. Hani bileşik getiriyle beraber. Ee, Yani bu şartlar altında benim bahsettiğim fonlara yatırım yapmak e, çok akıllı bir seçenek olmayabilir. Ama küçük küçük e, bu tür mesela Sabancı Holding, Koç Holding fonlarını, e, enerji fonlarını, yabancı ülkelerde yatırım yapan işte A F T gibi, Yay gibi, G U H gibi, Garanti Portföy'ünde yabancı teknolojiler fonu var. Bu fonlardan almak önümüzdeki zamanlarda, yani Türkiye'de faiz düştüğü zaman, enflasyon yüzde yirminin altına düştüğü zaman bence küçük küçük almak, uzun süreli toplamak, biriktirmek, fon istifleme diyoruz buna. Güzel olur diye düşünüyorum. Bu şekilde fonlarla alakalı genel düşüncelerim, yorumlarım bu şekilde.